Münafikun Suresi Medine'de inmiş olup 11 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Münafıklar sana geldiklerinde biz senin Allah'ın elçisi olduğuna şahitlik ederiz derler. Allah da senin kendisinin elçisi olduğunu elbette bilir. Bununla beraber Allah onların bunu söylerken yalan söylediklerine, samimi olmadıklarına şahitlik eder. Onlar yeminlerini kalkan olarak kullanıp insanları Allah'ın yolundan uzaklaştırırlar. Yaptıkları bu iş ne kötü bir iştir. Çünkü onlar önce inandıklarını iddia ettiler. Sonra inkâra gittiler. Bu sebeple kalpleri mühürlendi. Artık onlar hakkı anlamazlar. Onları gördüğünde kalıpları, kıyafetleri senin hoşuna gider. Onları beğenirsin. Konuştuklarında sözlerine kulak verirsin. Gerçekte ise onlar adeta koltuklarına dayanan içi boş, ruhsuz kütüklere benzerler. İçleri boş, korkak olduklarından çıkan her sesten pirelenir, her yeni haberi kendi aleyhlerinde sanırlar. Onlar düşmandır. Onlardan sakının. Allah belalarını versin onların. Nasıl da hakikatten vazgeçiriliyorlar. Onlara gelin Resulullah'ın huzuruna varın. Sizin için dua etsin. Allah'tan size af dilesin denildiğinde açıktan bir şey söyleyemediklerinden kibirlerinden ötürü başlarını sağa sola büker, içten içe homurdanırlar. Ve onların kibirli bir şekilde yan çizdiklerini görürsün. Ha mağfiret diledin, ha dilemedin. Onlara göre birdir. Allah onları asla affetmeyecektir. Çünkü Allah fasıklığı tabiat haline getirenleri hidayet etmez, emellerine ulaştırmaz. Onlar Resulullah'ın etrafındaki fakirlere infak etmeyin, destek olmayın ki dağılsınlar diyen bedbahtlardır. Halbuki göklerin ve yerin bütün hazineleri Allah'ındır. Lakin münafıklar bunu bilmezler, anlamazlar. Hem derler ki, Medine'ye bir dönelim. Göreceksiniz, aziz olan, zelil olanı oradan dışarı atacaktır. Heyhat! İzzet Allah'ın Resulünün ve müminlerindir. Ne var ki münafıklar bunu bilmezler. Ey iman edenler! Gerek mallarınız, gerek evlatlarınız sizi Allah'ı zikretmekten alıkoymasın.
Bilin ki böyle yapanlar en büyük kayba uğrarlar. Sizden birinize ölüm gelip çatmadan önce size nasip ettiğimiz imkânlardan Allah yolunda harcayın. Ölüm gelip çatınca, Ya Rabbi, az mühlet ver bana. Bak nasıl hayırlar yapacağım. Tam takva ehlinden olacağım diyecek olsa da Allah vadesi gelen hiçbir kimsenin ecelini ertelemez. Allah yaptığınız her şeyden haberdardır.